Uzunköprü Adalet Meydanı'ndaki Adalet Anıtı 4 Şubat 2022'de menfur bir saldırı sonucu yakılmıştı. Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan saldırının ardından yaptığı açıklamada daha büyük ve daha güzel bir anıt inşa ederek yeniden Adalet Meydanı'na yerleştireceklerini ifade etmişti. Yeni yapılan Adalet Anıtı dün düzenlenen törenle meydandaki yerini aldı. Anıtın açılış törenine Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan, ilçe ve belde belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, köy ve mahalle muhtarları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar katılım gösterdi. Törende konuşan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, şehirlerdeki kimlikli eserlerin o şehirde yaşayan vatandaşlar tarafından korunması gerektiğine dikkat çekti.
Şehirleri, toplumları, milletleri, insanları geleceğe taşıyan o şehrin, o ülkenin sahip olduğu kültürü, sanatı, sporu. Bu bağlamda bir şehirde çok güzel yollar olması kadar, çok güzel binalar olması kadar çok değerli anıtların, heykellerin, görselliklerin, kültürün ve sanatın da olması gerekiyor. Sporun da olması gerekiyor. Uzunköprü'de daha önce açılışına da katılmış olduğum bu heykel bir meczubun, bir şaşkının, bir zavallının bir saldırısı sonucu tahrip edilmişti. Sevgili belediye başkanımız heykelimizin bakımını yaptı, restorasyonunu yaptı, yenilenmesini yaptı ve bugün sizlerle beraber açılıyor. Tabii bir kentteki, bir şehirdeki bu tür heykeller, bu tür eserler, bu tür kimlikli yapılar o şehrin insanlarına emanettir. O şehrin sadece belediyesine, zabıtasına, o şehirdeki emniyete, polise emanet değildir. İnsanların da onu koruması gerekir. İnsanların da onu günlük yaşamlarının içine katıp adeta bir canlı gibi kendi öyküleriyle beraber sürüklemesi, yaşatması gerekir. Bu anlamda Uzunköprümüz gerçekten önemli bir insan kalitesine sahip. Hem siyasal anlamda, hem dünya görüşü anlamında, hem de Atatürk değerleri ve Cumhuriyet kimliği anlamında çok önemli bir yere sahip Uzunköprü. Uzunköprü'nün bu demokrasi anıtını, demokrasi heykelini ben yaşatacağına ve ondan önemlisi koruyarak gelecek nesillere, torunlarına, evlatlarına emanet edeceğini Yürekten biliyor ve inanıyorum.
Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan ise gerçekleşen saldırının Uzunköprü'ye hiç yakışmadığını ama artık daha büyük ve daha güzel bir anıtın meydandaki yerini aldığını ifade etti.
Şehrimizin sembol mekanlarından biri haline gelmiş olan Adalet Meydanımızda gerçekleştirilen bir saldırı ile Türkiye'nin gündemi olduk. Hürriyetin, adaletin, kardeşliğin ve özgürlüğün şehri olan Uzunköprümüze bu durum hiç ama hiç yakışmadı. Köklü bir adalet ve özgürlük geleneğine sahip olan aydın insanların şehri Uzunköprü'de Adalet Anıtı'nın alevler içerisindeki görüntüsü tüm ulusal medyada yer aldı. Bu vahim durum sonucunda tüm gözler şehrimizin üzerine çevrilmişken yaptığımız açıklamalarla adalete olan inancımızı ve bağlılığımızı vurguladık. O gün gerçekleştirilen hain saldırı şehrimizin ve bizlerin adalete olan inancını asla değiştirmedi. Ve biz bu konuda asla tereddüt etmedik. Olayın yaşandığı ilk gün dediğimiz gibi yok edilen adalet anıtımızın yerine daha büyüğünü ve daha güzelini yerleştirdik.